Özel yetenek kavramı ve Türkiye'de özel yeteneklilerin eğitimi. Özel yetenek nedir? Özel yetenek kavramının tanımı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Özel Yetenekli Bireyler Strateji ve Uygulama Planı'nda özel yetenekli birey zeka, yaratıcılık, sanat, liderlik kapasitesi, motivasyon ve özel akademik alanlarda yaşıtlarına göre yüksek düzeyde performans gösteren bireydir şeklinde yapılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda üstün zeka, zeka testi puanı ile ilişkilendirilmiş. yirminci yüzyılda ise bu olay farklılık kazanmış, üstün zekanın birden fazla alanda görülebileceği vurgulanmıştır. yirmi birinci yüzyılda ise yine yirminci yüzyıldaki gibi üstün zekanın birden fazla alanda görülebileceği üzerinde durulmaktadır. Bugün özel yetenek olarak adlandırılan kavram, bilimsel gelişmeler, bilim insanlarının farklı bakış açıları, toplumsal unsurların tanımlar üzerindeki etkileri gibi pek çok değişken nedeniyle ileride farklı bir etiketle adlandırılabilir. Ama önemli olan bu bireylerin bazı alanlarda normdan farklılaşan daha iyi bir potansiyele veya performansa sahip bireyler olmasıdır. Bu durum onların ihtiyaçlarını farklılaştırmakta ve beraberinde eğitimcilere ve öğretmenlere sorumluluklar getirmektedir. Şimdi sizlerle alan yazında öne çıkan birkaç kuramı birlikte inceleyelim. Üçlü halka kuramı. Bu kuram özel yeteneğin bazı bileşenlerden oluştuğunu öne sürer. Bunlar ortalama üstün yetenek, yaratıcılık ve motivasyondur. Bireyde bu bileşenlerden biri eksik olursa özel yetenek ortaya çıkmaz. Beşgen kuramına göre ise özel yeteneğin ortaya çıkması için bazı ölçütlerin olması gerekir. Bu ölçütler mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik ve değerdir. Eğer birey bir ya da birkaç alanda olağanüstü performans gösteriyorsa mükemmeldir. Nadirlik kriteri ise bireyin üstün olduğu yetenek alanında bireydeki mükemmellik düzeyinin az rastlanır olması gerektiğini anlatır. Kanıt kriterine göre zekanın bilimsel olarak geçerlilik kazanması için testlerle ya da somut durumlarla ispatlanması ve bireyin belli bir alanda üstünlüğünü göstermesi gerekir. Üretkenlik kriteri bir alanda ürün ortaya koymayı ve bunu bir kereden fazla tekrarlanabilir olması gerektiğini anlatır. Değer kriterine göre bireyin özel yeteneğinin içinde bulunduğu toplum tarafından değerli bulunması gerekir. Bulanık kuram adından da anlaşılacağı gibi tam netleşmemiş bir yapıdan bahseder. Aslında pek çok özel yetenek kuramının isminde geçmese bile onlarda da bu karmaşa hissedilmektedir. Kurama göre özel yetenek adeta sınırları olmayan bulutsu bir yapıdadır. Kuramın ana bileşenleri yatkınlık, uyarıcı koşul ve etkileşimdir. Bellek, muhakeme gibi zihinsel yatkınlıklar da ilgi, benlik gibi zihinsel olmayan yatkınlıklar özel yeteneğin ortaya çıkması için gereklidir. Her iki tür yatkınlık da eşit derecede önemlidir. Ancak bu yatkınlıkların sayıları ve büyüklükleri belli değildir. Özel yeteneğin oluşumu için mutlaka uyarıcı çevreyle etkileşime girmeleri gerekir.
Uyarılma kişisel bir deneyimdir. Biri için uyarıcı faktör başka biri için gerekli veya yeterli olmayabilir. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı. Kuramda üstün zekanın üstün yeteneğe dönüştüğü ve bu süreçte öğrenme, uygulama, katalizörler ve şans boyutlarının da rol aldığı belirtilmiştir. Kurama göre üstün zeka doğuştan var olan mental ve fiziksel alanlara ait yetenekleri ifade etmektedir. Mental alanlar bilişsel, yaratıcı, algısal ve sosyal becerileri ifade eder. Fiziksel alan ise spor ve müzik gibi alanlarda görülen becerileri içerir. Özel yeteneklilerin özellikleri. Özel yeteneklilerin karakteristik özelliklerini belli listelere sığdırmak çok doğru olmayabilir. Ancak özellikle çocuklarda yaygın olarak görülen özellikleri bilmek, özel yetenek potansiyeli taşıyanların belirlenmesinde yardımcı olabilir. Özel yetenekli çocuklarda görülen dikkat çekici özellikler şöyle sıralanabilir. Akranlarına göre erken ve ileri düzeyde dil gelişimleri vardır. Genellikle erken okurlar ya da okumayı kendiliğinden öğrenebilirler. Asenkronize gelişim gösterirler. Erken dönemde empati, sorumluluk gibi özelliklere sahip olurlar. Duygusal açıdan hassastırlar, liderlik eğilimleri yüksektir. Meraklıdırlar, çok soru sorarlar. Yaşından ileri düzeyde mizah yeteneğine sahiptirler. Yaşıtlarına göre mantık ve muhakeme yetenekleri daha hızlı gelişir. Mükemmelliyetçidirler. Sosyal, toplumsal olaylara, evrensel değerlere karşı daha duyarlıdırlar. Geniş bir hayal güçleri vardır ve yaratıcıdırlar. Geniş ilgi alanına sahiptirler, bazı konulara derin ilgileri olabilir. Bu saydığımız özellikler elbette bütün özel yetenekli bireylerde görülmeyebilir. Onları akranlarından ayıran özellikler olduğu kadar kendi içlerinde birbirlerinden ayıran özellikler de vardır. Özel yetenekliler grubunun içinde farklı olan ikinci gruplar vardır. Bu bireylere iki kere özeller adı verilebilir. Savantlar zihinsel sınırlılıklarla beraber en az bir alanda normal üstü yeteneğe sahip olan kişilerdir. Williams sendromu olanlar da savant kişiler gibi ancak onların aksine oldukça sosyaldirler. Özel öğrenme güçlüğü olan özel yetenekliler de iki kere özel bireyler için örnek oluşturulabilir. Ayrıca deha çocuklarda özel yetenekli çocuklar kategorisinde yer alıp çocuk yaşta yetişkin performansı gösteren çocuklardır. Özel yeteneklilerin tanılamasını kısa birkaç adımda veya daha detaylı basamaklar halinde ele alan kaynaklar vardır. Tanılama sürecinde izlenecek ana adımlar, özel yetenek potansiyeli taşıyan öğrencileri tanılamaya aday gösterebilmek, bir tarama aşamasından geçirmek, daha detaylı bir ölçmeye almak, bireylerle ilgili karar vermek şeklinde özetlenebilir. Aday gösterme aşamasında isminden de anlaşılacağı gibi öğrencilerin özel yetenek tanısına henüz aday olduğu aşamadır. Bu aşamada öğrenci kendisi, akranları, ailesi, öğretmenleri tarafından aday gösterilebilir.
Yalnız öğrencilerin kendisini aday göstermesindeki dezavantaj küçük yaş gruplarının programdan haberdar olma ve aday girişimci olma konusunda yetersiz kalmasıdır. Akran aday göstermesinde ise belli düzeyde bilgi verse bile tek başına kullanıldığında yanıltıcı olabilir. Örneğin bir çocuk çok sevdiği bir arkadaşını yetenekli bulmasa da olumlu değerlendirirken hoşlanmadığı bir arkadaşını yetenekli olsa bile olumsuz değerlendirebilir. Ailelerin ise bazen aşırı mütevazı olması, bazen de çocuklarının gelişimlerine uygun davranışlarını olağanüstü bulmaları gibi nedenlerle aday göstermeleri kısmen yanlı olabilir. Bu aşamada öğretmenler çocukları akranlarıyla daha nesnel kıyaslayabildikleri için diğer bireylere göre daha sağlıklı veriler sunabilirler. Ekranda gördüğünüz Dağlıoğlu tarafından ikinci ve beşinci sınıf aralığındaki özel yetenekli öğrencilerin belirlenmesinde kullanılması amacıyla geliştirdiği öğretmen gözlem formu örneğidir. Bu formda öğretmen her bir madde için öğrencide gözlemlediği sıklık düzeyini işaretlemektedir. Tarama aşamasında ise aday gösterilen öğrencilerin tamamını bireysel olarak değerlendirmek zaman ve enerji açısından mümkün değilse bu sayıyı azaltmak için grup ölçekleriyle bir eleme gerçekleştirilebilir. Grup zeka testleri, başarı testleri bu aşamada kullanılabilecek araçlar arasındadır. Bireysel ölçme değerlendirme aşaması aslında tanılama konusunda adı geçen en çok bireysel zeka testlerinin uygulandığı aşamadır. Bu aşama ekranda gördüğünüz ölçeklerle sınırlı değildir. Burada kullanılacak araç tanımlamanın amacıyla programın içeriğiyle birebir ilişkilidir. Örneğin yabancı dil üzerine bir yetenek programı öğrenci arıyorsa elbette dil becerilerini ölçmeye çalışacaktır. Bunun için de o alanla ilgili araçlar tercih edecektir. Son olarak karar verme aşamasında bu ana kadar elde edilen veriler bilimsel kurallara uygun bir şekilde birleştirilir. Özel yeteneklilerin tanımlanmasında öğretmenlerin dikkat etmesi gereken bazı hususlar vardır. Bu hususların başında mutlaka öğretmenler öğrencilerini eğitim öğretim süreci içerisinde çok iyi gözlemlemelidirler. Öğretmenler çalıştıkları disiplindeki alana özgü uzman ve kuramlardan da haberdar olmalıdırlar. Özel yetenekliler için kaynaklarda verilen karakteristik özelliklerin tamamını öğrencilerden beklememelidir. Kendi aralarında farklılık gösterdiğini unutmamalıdır. Her öğrencinin güçlü ve zayıf yönlerini dikkatli bir biçimde gözlemlemeyi ihmal etmemelidir. Peki özel yeteneklerin eğitimleri nasıl olmaktadır? Bu öğrencilerle gerçekleştirilen eğitsel uygulamalar yaygın olarak gruplama, zenginleştirme ve hızlandırma başlıklarında toplanır. Ayrıca mentorluk uygulaması da özel yeteneklerin eğitim stratejileri kapsamında değerlendirilebilir. Gruplama stratejisi adından da anlaşıldığı gibi özel yetenekli öğrencilere grup halinde eğitim verilmesiyle ilgilidir. Sınıf içi benzer yetenek gruplarında ders etkinlikleri yürütülürken benzer yetenek profiline sahip öğrenciler bir gruba yerleştirilir.
Sınıf içi karışık yetenek grupları oluşturulurken öğrencilerin yetenek düzeylerine bakılmaksızın öğretmenlerin tercihlerine veya öğrencilerin kendi isteklerine göre birkaç kişilik gruplara ayrılır. Sınıf içi çok düzeyli gruplar bir tür sınıf içi karışık yetenek grubudur. Zenginleştirme. Öğretim programının kendisini ve eğitim olanaklarını çeşitlendirerek eğitim öğretim sürecini normalin ötesine taşımak denebilir. Zenginleşme türlerine içerik transferi, müfredat daraltma, bağımsız çalışma, öğrenme merkezleri, saha gezileri ve okul sonrası programlarda örnek olarak verilebilir. Hızlandırma ise bir eğitim programının çeşitli uyarlamalarla normal süresinden daha önce tamamlanmasıdır. Bu stratejinin okula erken başlama, sınıf atlama, üstten ders alma, sınavla ders geçme gibi öğrencinin özelliğine göre seçilebilecek türleri vardır. Farklılaştırma yaparken birkaç stratejiyi birlikte kullanmak daha etkili olabilir. Ayrıca hızlandırma, zenginleştirme, gruplama yaparken dikkat edilmesi gereken önemli noktalar da şöyledir. Farklılaştırma planlı olmalı, gelişigüzel etkinlik yığını olmamalıdır. Farklılaştırma yapılırken öğrencilerin düzeyi, ilgi ve yetenek alanları belirlenmelidir. Farklı dersler ortak temalar altında ele alınmalı ve disiplinler arası bağlantılar kurulmalıdır. Öğrencilere çalışmalarını gerçek dinleyicilere sunma fırsatı verilmeli ve böylece öğrenciler motive edilmelidir. Özel yeteneklilere özgü eğitim veren okullar söz konusu olduğunda akla ilk gelen fen liseleri olacak. Benzer şekilde sosyal bilimler liseleri ile güzel sanatlar ve spor liseleri de alana özgü ağırlıklı eğitim veren kurumlardır. Ancak özel yeteneklilere eğitim veren kurumlarda olması gereken özellikler açısından güçlü yönleri olduğu kadar zayıf yönleri de bulunmaktadır. Örneğin yetenek sınavlarının genel merkez sınavlarından sonra yapılması, merkezi sınavlarda başarısız olan öğrencilerin spor liselerine yönelmesi gibi bir durum oluşturmakta ve eğitim niteliğini azaltmaktadır. Konservatuarlar ise alana özgü ve yoğun eğitim vermesi, yetenek sınavları, alan uzmanlarıyla çalışması açısından özel yeteneklilere eğitim veren okullar anlamında en iyi örneklerdendir. Uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik birinci, ikinci ve üçüncü modüle ait konu özeti videolarına kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.